Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan sizlerle birlikteyiz yepyeni bir videoyla. Maşallah seriye bağladık kuponları yakalamakta. İki gündür kuponlarımız maşallah tutuyor. Bugün de size 4.78 veren bir kupon hazırladım. Konya'dan dün geldik. İstanbul'dayız. Size ben bu 4 maçımı vereyim. Bunu da oynamanızı tavsiye ediyorum. İlk maçım Juventus Inter maçında karşılıklı gol var tahminim var. Juventus Inter karşılıklı gol var. Nice Fransa Lig 1'den Nice Saint-Étienne. Nice sahasında kazanmaya yakın. Saint-Étienne çok kötü. Defansı falan içler acısı. Amatör takım gibi oynuyorlar. Nice kazanır. Sivas Alanya Türkiye Kupası'ndaki bu yarı final karşılaşmasında ben karşılıklı gollerin atılacağını düşünüyorum. Ve son maçımda Trinek Vyškov maçında Çekoslovakya 2. Liginden Trinek Vyškov maçında da ben karşılıklı gol var tahminim var. Tekrardan üzerinden bir geçeyim. Çok da fazla zamanınızı almak istemiyorum. Tekrarlayayım. Juventus Inter karşılıklı gol var. Nice Saint-Étienne maçında Nice kazanır. Sivas Alanyaspor Türkiye Kupası yarı final maçında karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Çekoslovakya 2. Lig maçından da Trinek Vyškov maçında karşılıklı gol var tahminim var. Bu 4 maçın getirisi 4.78. Hepinize tekrardan bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu zaman bulabilirsem size gene canlı yayın yapacağım. Geçen hafta katılım azdı. O yönden de birazcık kısa kesmiştim. Katılım ne kadar çok olursa sizlere de canlı canlı maçları vermek ve kazandırmak isterim. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.